Tarih 11 Mayıs 2023. Ontario'nun Bourges kentinde görevliler bir kadından çağrı alıyor. Kadın, yan evden yüksek sesli müzik, çığlıklar ve silah sesi gibi gelen bir gürültü duyduğunu söylüyor. Komşusunun kendine zarar vermiş olabileceğinden endişe ediyor. İçerideki adam, 39 yaşındaki Alain. Bir alçıpan ustası, sabıka kaydı yok, silah sahibi olma lisansı var. Polis açısından şiddet beklemek için bir sebep yok. Tehdit yok, geçmiş yok, Alain'dan gelen bir çağrı da yok. Sıradan bir iyi hal kontrolü yapılacak. Polisler her şeyin yolunda olduğundan emin olmak için gönderiliyor. Ontario Eyalet Polisi'nden 3 memur olay yerine varıyor. Sahneyi değerlendirmeye başlıyorlar. Fenerlerini açıyor, sessizce ilerliyor, temas kurmaya çalışıyorlar. Sahne şaşırtıcı derecede sessiz.
I just got to the front door. Just going to do a perimeter check first.
Gece 2'de gelen acil çağrı göz önüne alındığında, memurlar muhtemelen kaos bekliyordu. Ama tam aksine ev normal görünüyor. Dikkatle ilerleyip anormal bir şey arıyorlar. Bu, bilinmeyen bir durumda standart bir yaklaşımdır. Bu noktada, içeride yaralı biri mi var yoksa pusu mu var bilmiyorlar. Arka kapı kilitli ve içeride hiçbir hareket belirtisi olmayınca memurlar geri dönüyor. Hala bir yanıt yok. Karşılaşacakları şey hakkında hiçbir teyit yok. Bunun yanlış bir alarm mı, yoksa çok daha kötü bir şey mi olduğu belirsiz. Bu yüzden tekrar ön tarafa dönüyorlar ve temas kurmanın tek yolunu denemeye hazırlanıyorlar.
Hello, hey, police.
Tam bu anda, iddialara göre, Alain fener ışıkları ve boğuk seslerle uyanıyor. Bunların kolluk kuvvetleri olduğunu anlamıyor. Bir yarı otomatik tüfeğe uzanıyor ve tereddüt etmeden yatak odasının duvarından ateş açıyor. 9 el arka arkaya ateş ediyor. Çavuş Eric Müller orada vuruluyor ve olduğu yere yığılıyor. Polis memuru Mark Lawson da vuruluyor. Ancak çelik yeleği mermiyi durduruyor. Dışarıda kalan ve devriye aracının arkasında siper alan polis memuru François Gamache ise ya doğrudan bir mermiyle ya da seken mermiyle yaralanıyor. Tüm çatışma saniyeler içinde gerçekleşiyor.
You fuck with the wrong motherfucker, man. C'est ça j'allais dire. You fuck with the wrong motherfucker. Should have never broke in my house. Sorry about that.
Görüntüler yeniden başladığında, Çavuş Müller yerde hareketsiz yatıyor. Bu sırada dışarıdaki memurlar, hala neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Bir adam vurulmuş. Diğer ikisi de neredeyse aynı kaderi paylaşmak üzereydi. Kendi pozisyonlarını koruyor. Yakınlardaki araçları siper olarak kullanıyorlar. Silahlı adamı göremiyorlar. İçeride tam olarak nerede olduğunu bilmiyorlar. Onların bakış açısından, teslim olmaya mı hazırlanıyor, yoksa tekrar ateş mi açacak, belli değil. Sonra evin içinden dört el daha ateş ediliyor. Sonunda Alain korkunç bir gerçekle yüzleşiyor. Bir polis memurunu vurdu. Aniden yön değiştiriyor. Telefonu alıp 911'i arıyor.
The Toronto police unfortunately broke into my house. The Toronto police unfortunately in my house. 2398 Laval Street. Where am I? I'm inside the house.
Sağlık ekiplerinin tüm çabalarına rağmen Çavuş Eric Müller olay yerinde hayatını kaybediyor. Diğer iki memur yaralı olarak kurtuluyorlar. Takip eden haftalarda Alain, memurları hırsız sandığını iddia ediyor. Fakat savcılar, pusuya yatmış, öfkeli, silahlı ve öldürmeye hazır bir adam olduğunu söylüyorlar. 24 Mayıs 2025'te bir jüri onu birinci derece cinayet ve iki kez cinayete teşebbüsten suçlu buldu. Şartlı tahliye imkanı olmaksızın 25 yıl boyunca ömür boyu hapse mahkum edildi. Defalarca vuruldu ve yalnızca yardım etmek için girdiği bir evin zemininde öldü. Alain'in Çavuş Mueller'e söylediği sözler, belki de memurun hayatta duyduğu son sözlerdi. Farkında olmadan son anlarını kaydeden polis memuru, sizce bu sonu hak etti mi? Cevabınızı merak ediyor. Yaptığınız yorumlara tek tek cevap veriyor ve eleştirilerinizi dikkate alıp sonraki videolarımı sizin istediğiniz şekilde düzenliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize teşekkür ederim.